Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyorum arkadaşlar. Önceden Gacha Life yapmayı denedim fakat olmadı. Sesimi koyamadım. CapCut'ta falan denedim, olmadı. Ve ben de böyle çekmeye karar verdim. İlk soru: nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar son birkaç gündür Samsun'da yaşıyorum. Ve sonra arkadaşlar Eskişehir'e gideceğim. Eskişehir'deki arkadaşlarımız <laughs> yanıma gelecek mi acaba? Tabii ki de yaşadığım yeri söylemeyeceğim. Ama en azından şehri biliyorsunuz. Gacha Life'ı nereden öğrendim? Gacha Life'ı bir arkadaşım, okul arkadaşım, o da bana bilezik yapmıştı. Öyle bir ipucu vereyim. O biliyor kendisine. İşte okul arkadaşım tahtaya Gacha Life karakterimi çiziyorum diyordu. Sen de Gacha Life yüklesin dedi. Ben de yükledim işte. Ve Blackpink'te en çok kimi seviyorsun? Bence belli ya. Yani Jennie'yi en çok sevdiğim kişi. BTS'i biliyor musun? Biliyorsan en sevdiğin üye kim? BTS'i biliyorum. En sevdiğim üye de Jimin. Şimdi de Instagram veya TikTok kullanıyor musun? Instagram'da TikTok'u da önceden kullanıyordum. TikTok'u 7 yaşımda <laughs> falan kullanıyordum. Birazdan yaşıma geçeceğiz zaten. Instagram'ı da zaten birkaç ay önce bıraktım. TikTok'u ablam sildirdi. Instagram'ı da ben kendim sildim. Bayağı yer kaplıyor çünkü 800 megabayt kaplıyor. En sevdiğin renk. Sarıyı seviyorum böyle. Güzel bir ton. En sevdiğim yemek. Pizza. Evet, pizza pizza. En sevdiğim ders. Matematiği çok seviyorum valla. En sevmediğim yemek dolmalık biberden nefret ediyorum. Çok kötü ya bence. Ama içini severim. En sevmediğim ders Türkçe. Türkçeden nefret ederim. En sevmediğim renk de kahverengi. Seviliyorsun yazmış. Ben de seni seviyorum. Kim olduğunu biliyorum. <laughs> Ama bilmiyormuş gibi yapıyorum. Şimdi yaşımın kaç olduğunu bilmiyorsunuz. Çoğunuz biliyor ama. Yaşım 10. YouTube'a niçin başladım? Eğlence ve sıkıldığım için. Ve sıkıldığım için tabii ki de. Çünkü yani yapacak bir şey bulamıyordum evde. Yani sıkılınca da video atıyorum <laughs> zaten. Her gün atıyorum yani. Bir hafta boyunca atmama sebebim soru cevap videosu için soru biriktirmekti.
Ve neden Blackpink? Çünkü güzeller yani, bayağı da güzel dans ediyorlar. Seslerinden bir tek Jisoo'nun sesi güçlü. O yüzden seslerini pek söylemeyeceğim. Yüzünü gösterince vlog gelecek mi? Evet, tüm türden video gelecek. Emin olabilirsiniz. Tüm türden video gelecek. Ve bu gün şeyini kapatıyoruz arkadaşlarım. Şöyle. Arkadaşlar zaten bir hafta oldu çoktan. Arkadaşlar yalnız sakın ha bu videolarımı da izlemeyi unutmayın. Oo, kanalımın şifresini göstermiyorum. Hesabın şifresini çünkü kötü. <laughs> Gösterirsem kanal çalınır. Gördüğünüz gibi bir sürü videom var. Şu shorts kısmı var burada. Neyse arkadaşlar, bu videolara da gidin. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone de olun. Bakın şurada abone ol kısmı var şu oyun deniz yazan kısmının önünde. Ama ben kanal sahibi olduğum için gözükmüyor. Şimdi de yani sizleri çok seviyorum. Tüm videolarıma like atmayı sakın unutmuyorsunuz. Böyle bir sürü videom var. Gördüğünüz gibi. Eğer kanalınız varsa benim kanalımda altta yoruma ismini bırakabilirsiniz kanalınızın. Şu kanallar kısmına kanalınızı ekleyebilirim. Ama 50 abonenin üstünde olacak tabii ki. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kapatamam. Hoşçakalın.